Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oturuyorum. Judo içeceğim arkadaşlar. Judo'da işte daha saat 4 olması lazım. Saat burada tabi. O yüzden internetler de yok. Snapchat'e girdim, ne yapayım? Daha internette oyun yok da. Ne yapalım gençler? Ben yapmak istediğim şey ne yapmak? Böyle oturmak ya da Snapchat'te video çekmek. Siz ne yapıyorsunuz peki? Ne yapıyorsunuz peki? Siz ne yapıyorsunuz? Ben burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Neyse. Bunu başarı. Şimdi ben şuraya gitmem için daha bir saat var. Bir saat kayı yapmak için daha